Erdem sen video mu çekiyorsun abi?
Hı. Geldik o kadar dayı yani. Babama söylesem getirmez.
Bu çantalar? Onlar bugünlük indirimde altı yüz lira.
Bunlar hasır değil mi?
Hasır değil. E, pamuk
Onlar pamuklu ve polyester ipler var. Onu kendimiz üretiyoruz yani. Bütün
El örmesi.
Evet evet, makinede kendimiz yapıyoruz.
Tahmin ettim zaten bunu. Az çok anlıyoruz.
O arkadaşlarımın örmesi. Bu iş yani genelde.
İlgimiz var biraz.
Hasır ip dediğimiz bu.
Vallahi var.
Hasır ip bu oluyor efendim. Bunlar mı?
Onlar iki yüz.
Hayır işte.
Oraya katılsana.
O kadar basit değil işte o işler.
Gelin kayacak mı? Cansu niye etek giydin ya? Ay çok altında bir bakacağım sana. Yok. Gerçi vardır ama tatlı. Patlatırsın kızı kocamansın. Benim patlatmış şaka bakayım. Sonradan geldi aklıma. Altı yedi aya kalmaz ben bebeği sana tezgah açıyorum.
Onlar o kadar basit örülmüyor. Bir hafta falan alıyor insan ölmesi.
Başısı görünen var ya. Orada iki sene kaldı.
Nerede? Burada mı?
Sonra burada yakalandı.
Dayı sen de yakalanıyorsan memleketin halini düşünemiyorum. The Killer.
Yardım ederdim.
Böyle çarşıyı dolanalım. Oturalım orada.
Olur olur.
Yürürsünüz değil mi biraz?
Ben yorulmam, bana sorma. Benim şu an keyfim yerinde.
Arda kalenin orada çekelim. Bak çok güzel orası.
Olur olur tamam. Fark etmez. Ben arkadan takip ediyorum sizi. Siz yürüyün.
Yani kaybolmayın oğlum.
Ben de kaybolmayayım olur mu?
Dayı ben buraya zaten...
O şeyin bir filmi vardı. Bak buradaydı onun çekmesi. O neydi o Ata Demirer'le bir e,
Aa ben burayı hatırladım diye ben buraya gelmiştim burada insanın.
Hayır, Nehir Erdoğan'ın Kalbime Gede Kaldı. O burada çekildi.
Aha.
Kalbime Gede Kaldı filmi burada çekildi. Sefer, Seferihisar'da çekildi. Nehir Erdoğan.
senle beraber Kıvanç Kıvanç Arkada diyorlardı.
Ata Demirer burada film çekmedi. Adam zaten Çanakkale'de yaşıyor.
Annem gibi sevgilim. Daha elbiselerim vardı yani. Yine gideceğimi bilemediğim için.
Eskiden o kale...
Biraz da böyle tane giyseymişim iyi olurmuş.
Denize gitmek için şu yol var ya, o yolu kullanıyorsun bıraktığımız yerden onun arkasına giriyor.
Arda geç şuraya fotoğrafını çekeyim. Şuraya geç.
Tamam.
Kenara geç tam köşeye.
Ha.
Kızlar bir şey çekeceğim.
Siz siyah mı koyar mısın?
Geç sen şuraya.
Bir dakika. Ah, beraber. Nereye?
Tam geç o köşeye. Ha, dur orada.
Bu duvara.
Dur evet. Komple alacağım bekle. Bekle aşkım. Kızlar bir geçin oraya sizden. Arda'nın yanına.
Duvarın kenarına geçiverin gari.
Geçin Arda'nın yanına. Arda'yı alın ortanıza çekiyorum.
Geçiverin gari hadi.
Geç.
Hadi kızçılar.
Bakamıyorum ki. Tamam buyurun.
Güzel araba.
Tamam gelin.
Allah kaza bela vermesin de. Arkadaş. Şu arabaya bindir götür beni.
Al suyunu al Arda'cığım. İçeceğim mi kalsın benden?
Kas.
Tamam.
Bindir şu B M W'ye götür beni be.
Ha? Sığacık Köy Pazarı. Ben sanırım buraya girmedim. Hadi bir girelim.
Oradan da pazarın içine giriyoruz ha.
Hı. Kafalara dikkat, kafalara. Buraya gece geldiğimi hayal ediyorum ben.
Evet, o zaman çek. O zaman çek.
Oradan çek.
Biraz bir daha yap öyle, çok güzeldi.
Vallahi öyle.
Fatih Sultan Mehmet burada kalmış işte.
Emin misin burada kal?
Evet. Çek herkesi böyle. Oo.
Tamam, bizi de çek.
Cansu. Hayır geç artık, ağlamayın lan.
Geç bebeğim, geç fark etmez.
Geç hadi geç.
Ağlamayın lan. Arda biri gidiyor biri kayboluyor.
Bir dakika.
Hadi orada.
Ha.
Bir gidiyor, bir çıkıyor. Bir.
Ya. Burası da Seferihisar Kalesi'ni. Seferihisar Kalesi
Domates pazarına gel. Nerede pazar var mı?
en güzel yer işte. Doğal ortam.
Dur bakayım kız tane var. Aha, şimdi güzel buldum, dur bakayım.
Hoş geldiniz.
Ya otuz lira. Kaç para aldım bunu? Ha? Kaç para aldım bunu?
Enes! Recep! Gelsenize.
Gel bebeğim.
En sevdiğim ortam işte. Doğal ortam.
Teşekkür ederim.
Mis gibi. Oh.
Kayısı ne kadar? Kayısı.
Kayısı.
Erik ne kadar?
yüz elli lira ablam kilosu.
Hani ince biberi sordun
Ayrılmayın yanımızdan.
mu? O ne demek ya? Acı mı?
Kilosu mu yirmi lira? Ondan bana dört kilo versin, beş kilo versin.
Ne yapacaksın dört kiloyu ya?
Yiyoruz nasıl olsa yarısını annene ver.
Saçmalama, bozulacak, yazıktır ya. Tatlı ama değil mi? Emin misin?
Hayır ya, bu
Ben Diyarbakırlıyım.
Neresi?
Hakkari Silvan.
Değil mi? Bu canlı bir şey mi abla? Başka çok tut bakayım şunu.
Konuşmasından belli.
Hayır, can, yani Benziyor mu ya Diyarbakırlı konuşmasına? Nasıl kana oluyor ki bu? Benzetmiyorlar ama benzemeyi çok ister.
Bunlar ne?
Ses geliyor.
Vallahi ses geliyor bunlardan.
Benim değil mi?
Yok, benzemiyorsunuz.
Biri büyük kız. Burada Türkiye'de büyümedi biri.
Benzemiyorsunuz ama.
Sizin memleket Hakkari değil mi?
Hayır. Sil, e, Diyarbakır Silvan.
Ha.
Silvan.
Al al buna da doldur.
Ona da dolduracağım.
Ne zaman dönüyoruz memlekete? Burada mısınız? Aa, burada yaşıyor. Oo tamam.
Silvan, Hilvan.
Yağmur yağıyor mesela, deprem oluyor bak. Taşlar çok şey oluyor. Çok eskiden. Teos da var ya. Bak
Geri çekeceğim dedi.
Tiyatro harabeler, tiyatro.
Biber tatlı mı? Tatlı ablam.
Ben de bir poşet alabilir miyim?
Tabii alabilirsiniz. Bak hemşerim nasıl ayağını sürttü geldi. Biber satıyor.
Ayağı ağırlı geldi valla.
Al ablacığım.
Kan kanı çekermiş.
yirmi lira abla, yirmi lira.
Siz yerleşiksiniz herhalde.
Tabii ben burada yaşıyorum. Ablama karadut vereyim, nar ekşisi vereyim.
Sen kendin mi yapıyorsun bunları?
Benim kız kardeşim e, Balıkesir'de, o yapıyor bana gönderiyor, ben satıyorum.
Aa ne güzel.
Doğaldır, şeker katkısı yoktur.
Altınoluk güzel.
Balıkesir'in iyidir.
Tabii Balıkesir'in güzel.
Altınoluk güzel orada. Altınoluk, Bigadiç.
Hı hı.
Küçükkuyu.
Ver abla.
Zaten arabada uzakta buraya.
Yeter.
Teşekkür ederim. Hadi hayırlı
Abla
Hadi
işler.
görüşürüz.
Afiyet olsun.
bereketini görün.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Tamam.
Bekleyin size göstereceğim. Buradaki üzgün. Tam şurada park ettik.
Ne kadar bu? elli.
Kilo otuz iki kilo elli.
Ya
Ya biz böyle işte.
Bizim tabak çanak alıyoruz şöyle.
Tamam yürüyün, takip ediyorum.
Efendim gördüler ya, kan yapıcı. Az kaldı.
Ya ilerleyelim, bir şeyler vardır hadi. Acelemiz yok.
Buralar güzel harbiden ya.
Taşlara inanmaya başlasam ya. İnanmadım şu ana kadar.
Ya bu neydi? Herkeste var bundan.
Boğaça.
Masaj şeyi mi bu?
Serum falan sürüyorlar ya, onu da sürüyorlar. Çok İşe
Bakayım.
Vay böyle Ne alaka ya?
yaramaz bir şey. Çok işe yaramaz bir şey.
Oğlum bunu içmeyecektim, niye aldın?
İçeceğim içeceğim. Beş dakika sabret içeceğim. Şu an susamadım.
Hayatı boyunca pek
Bak böyle yerleri bulamazsın. İyi inceleyin. Çok eski yerler buralar.
Ay anne gelmişken
Teşekkür ederim.
Ne kadar ceza
iki bin altı yüz.
Yaşanan hiçbir şey lafım etmiyor.
Millet Amerika'ya New York'tan gelir.
Aşktan başka ellere var, üzülüyorsan bile beni etmiyorsun. Taşın altına beraber koyduk elimizi, beraber verdik hatırla.
Şu yazı dost olacağına delikanlı pişman olsun ne?
İlk sözlerimizi sorun olmayan yollar yürümüşüz dalgalar silmişsen yine
Dikkat edelim.
Aha bak.
izlerimiz.
O kadar iyi.
Taşın altına beraber koyduk elimizi, beraber verdik hatırla.
Koy.
İlk sözlerimizi sorun
Daha yavaş yürü. Bekleyerek yürü, yanında değil. Allah için biz ne yapıyor?
Siz nereye istiyorsunuz ki Cansu?
Ben her yeri istiyorum.
Mesela aklında bir yer vardır en sevdiğin. Hani en sevdiğim bir yer vardır. Ben Ayvalık'a gittim, Cunda'ya da gittim, Sarımsaklı'ya da sor bana. Nasıl bir yer?
Hani kedi istiyorum derken bak bunu
Hı.
Ay
Al sevmelik işte bak sev. Sev bak.
çöp var.
Almayacaklar sana. Biz kahveyi bıraktık Cansu, kahve içmiyoruz artık.
Bir bardak kahvenizi içerim.
Kahve alırım Cansu.
Benim Türkçem kaydı bu aralar ya.
Bak çelikmiş.
Arabadan anahtarlık alsam.
Arda.
Ya dayı.
Şunu kırarsın.
Kırmam kırmam. Dayı sen şey yap bir şey olmaz.
Benim aklıma bir şey geldi.
Canım acaba ondan mı C'ye bakıyorum?
Sevgili.
Yani
Evet. Yaşlı. Bana öyle bir şey diyecektim.
Ben bir şeye bakayım. Ne o? I harfi.
I mı?
Evet.
Ben bu sadece kalp kullanıyorum.
Çağla'ya söyle burada her şey çok pahalıdır. Almasın bir şey yani.
Buradan bir şey almayın hayatım.
Çağla'ya söyle bir şey almasın. Burası çok pahalı.
Buradan almayın.
Çağla burası çok pahalı.
Siz acaba Bodrum'a gittiğinizde ne yapacaksınız?
Bak Volkan'ın burası çok pahalı. Burası turistik bölge ya. Siz buradan bir şey beğenirseniz fotoğrafını çekin. Aynısını ben size alırım.
Üç aylık sezonu var.
Yani.
Sezonda da ne
Ne güzel yastıklar var.
Cemil gel gel. Bak şunun aynısı bizim ambarda vardı bak.
Gezmek için de gezemiyorum.
dokuz yüz elli yazıyor ya üstünde. Gel gel gel.
Şu yastık çok güzelmiş.
Tamam ben açarım, ben uğraşmayacağım.
Al anneciğim al.
Keşke para alsam, şu yastıktan bir tane alırdım ha. Yani kendi evim olsa alırım da. İnsanın kendi evi olmayınca.
Balık ekmek yüz lira buyurun. Evet, balık ekmek yüz lira. Bir tane balık, bir şakal, bir tatlı. Bir tatlı mı, iki tatlı mı?
Ben buradayım, sizi takip ediyorum.
Ben seramik boyamaya başladım.
Gel çantamı takalım. Sen seramikleri getir.
Ebru sanatı yap Ebru. Ebru sanatı çok güzel.
Ortaya geç Cemil.